Satış ve pazarlama alanındayım. Gördüğüm fotoğrafı size açık ve net şekilde söylüyorum. Mesleğim gereği ben yetmiş bir vilayeti ziyaret ettim. Gezdim. Ee, köydeki Ayşe ablanın ahırına da girdim. Mehmet Bey'in işletmesini de ziyaret ettim. Bir baştan bin başa, on bin başa kadar işletmeleri ziyaret ettim. Ee, ülkemizin üreticiler grubunda, ülkemizin süt üreticisi yüzde seksen beşini küçük üretici oluşturuyor. Ama bu rakam gün geçtikçe düşüyor, azalıyor.
Evet, küçük aile işletmeleri.
Yani örnek veriyorum size, burada e, ben kendi bölgemden bahsedeyim. Bursa Mustafa Kemal Paşa'da ciddi manada üretim, üretici azalmış durumda. E, müstahsiller azalıyor. Ama sütle alakalı fiyat halen ve halen değişmiyor.
Ya Ay, Aykut Bey aynı şeyi dün, dün, dün bir programda da aynı şeyi söyledim. Yani benim köyüm şu anda altmış hanelik bir köy. Bunu baz alalım. Daha evvelden otuz beş tane müstahsil vardı. Şu anda on yedi on sekiz tane müstahsil var. E, otuz beş, otuz beş müstahsil var ki üç tonun üzerinde süt vardı. Ama şu anda on sekiz müstahsilin döktüğü ortalama olarak, e, bir tonun üzerinde süt var. Yani ne oldu? Vatandaş, e, unun eleyip eleğini asayan, asanlar çekildi kenara. Orta ölçekliler kaldı. Yani şu anda, e, köyde bizim bir tane otuz yaş altı üretici var. Yani genç üreticiler de artık genç üreticiler de bu, e, mesleği şey yapmıyor.
Gençler yok öyle.
Yani gelmiyorlar.
Kesinlikle.
Neden? Çünkü şartlar elverişli değil. Şartlar elverişli olmuş olsa zaten şu anda köylerde genç olur. Yani dün de örnek verdim. Bugün de aynı örneği veriyorum. Yani bugün, e, köylerdeki kırsal kalkınmadan olsun veya köyde kalmam için, e, nedenim var projesinden faydalanmak isteyen gençlerimiz var. Ama bunlar şimdi neye takılıyorlar? Engellere takılıyorlar, prosedürlere takılıyorlar ve krediyi kullanıp köyüne dönemiyorlar. Bu krediyi alanlar kimler? Nerede? Yani bunları araştırmak, devlet yani, e, küçük aile işletmelerini biraz daha ayakta tutmak için farklı programlar geliştirmeli, farklı, e, statülerde, e, bir şeyler açmalı yani. Yani şimdi ben, e, bin, bin başlık veya on bin başlık, e, bilmiyorum var mı on bin başlık ülkemizde de.
Kesinlikle.
Yani bin başlık üretici benim gözümde tamam, onlar, e, zarar ettiği anda dönerler. Ama burada az önce dediğin gibi senin, e, Ayşe teyzenin, e, Ali amcanın, e, tahta yemlikte baktığı hayvanlar önemli benim için. Biz bunların sesini duyurmak için, bunların sorunlarını anlatmak için zaten ekranlardayız. Sosyal medyada günlerce paylaşımlar yapıyoruz. Yani biz bunların haklarını, hukuklarını duyurmamız lazım.